Anneciğim. Hadi gel kızım. Gel abinin yanına gidelim. Hadi gel. Nereye koşuyorlar? Hadi gel. Gel bakalım. Gel. Aa.
Wo ist denn Elona hin, Mann?
Bak abi. Abisi Talha.
Ah, da.
Talha. <laughs> Esma Sultan da geldi Talha. Anneciğim sıraya mı girdin? Ne kadar yoğun bir kay.
Idziemy na lody.
Yoğun bir kaydırakmış. Şuraya bak, sıraya girmiş çocuklar. Kızım. Talha. El salla bana Talha. Talha bana el salla. Buradayım. Bak buradayım, burada. Merhaba. <laughs> Hadi. Aa bak bu kapalıymış bir de. Hadi gel.
Yapacağız.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi gel Talha. Talha gel. Hadi 1, 2, 3.
Olabilir.
Gel Talha. Aferin. <laughs> Güzel mi?
Öykü gel anne.
Anneciğim nereye gidiyorsun? Burada bak ne var. Gel. Hadi sen de binecek mi? Binecek mi? Ha? Sen de binecek mi?
Binecek misin sen de?
Ha? Gel sen de bin. Hadi ata bin. Hadi. Hadi hoppa. Tut. Tut tut tut. Aferin sana. <laughs> Esma Sultan. Kızım. İnme inme inme. İnme. Ha. Hadi. Hadi bas kızım bas. Ha. Daha Esma Sultan.
Öykü dur. Öykü düşersin. Ne yapıyorsun? İnecek mi?
Kızım.
Çeviriyor.
Kızım. Ayşenaz nerede? Esma Sultan. Heh, hadi. Ayağa mı kalktın? Orada mı Ayşenaz? Ayşenaz orada. Hadi. Hadi bay bay yap. Hadi. Hadi. Hadi sen de arkaya bin Talha. Arkasına bin Talha. Talha arkasına bin. Heh. Hadi beraber. Hadi. Hadi hop.
Öykü yapma öyle anne.
Hadi. <laughs> Hadi başlayın. 1, 2, 3. Sen aşağıdan tut Talha. Talha sen buradan tut, buradan. Talha sen buradan tut. Çocuğu tutma. Sen buradan tut, buradan bak. Heh.
Öykü git bak Aleyna binin.
Evet. Hadi.
Gel. Gel hadi buna bin. Gel Aleyna binin gel.
Hadi hızlı. Hadi hızlı. Talha hızlı. Aferin size. <laughs> Ay çok tatlısınız siz ya. Yavaş. Çok değil. Çok hızlı değil. <laughs> Çok hızlı değil.
Ayağa kaydı bak. Heh. Ayağa kalkmak istiyor.
İstemiyorum.
Evet Esma Sultan. <laughs> Anneye bak anneye. Kızım. Ona da bineceksiniz mi? Hadi ona da binin. Talha dur dursun da şimdi değil. Hadi gel kızım. Gel abiyle beraber Talha. Sallayın. Hadi sen de yardım et. Sallan. Evet hızlı hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Hadi. <laughs> Nasıl, sevdin mi Talha? Güzel mi? <laughs> Hadi hızlı. Ay. <laughs> Tamam, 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 tamam. Tamam. Oğlum niye iniyorsun? <laughs> Leyla. Hadi gel. Gel ötekine gidelim. Gel. Başım mı döndü? <laughs> Dur önce o yapsın, tamam mı?
Dann gehen wir ab. Da müssen die anderen Kinder. Komm her, ich helfe dir.
Nein, ich brauche keine Hilfe.
Sen de öyle sıkı tutacaksın, tamam mı? Ama üstüne oturman gerekiyor, tamam?
Komm her.
Çünkü o bilmiyor.
O bilmiyormuş, evet. Hadi bakalım.
Festhalten.
Das mache ich selber. Selber hoch.
Ha, hadi bakalım. Sen de böyle yapacak mısın? <laughs> Çok güzelmiş değil mi Talha? Wow, şimdi geri geliyor. Bak zıplaya zıplaya geliyor.
Absteigen.
Hadi sıra sende. Gel. Hadi bakalım. Gel. Oturacak mı? Hadi. Yavaş. Dur dur. Olmadı ki. Hızlı gidemedi. <laughs> Sıkı tut sıkı. Talha gitti. Talha gitti çocuklar. Gelecek mi? Hadi gel. <laughs> Kızım abi gitti geliyor bak. Gel oğlum. Dur ben de geliyorum takıldım. Hadi bak 1, 2, 3 deyince tamam mı?
Çok hızlı değil.
1. Otur otur sıkı sıkı tut hadi. Kendini aşağı tut, dik tut dik dur tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3 gelin mi seninle?
Hayır.
1, 2, 3. Hadi. Aferin sana. Wow, ta uzağa gitti gördün mü? Sonuna kadar gittin. Abi geliyor kızım. Gel. Gel gel. Yavaşladın Talha. Bırak. <laughs> Niye bırakıyorsun? Getir hadi getir buraya. Getir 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 getir. Getir.
Bir daha mı bineceksin? Bineceksin bir daha? Bir daha bin, ondan sonra bırakalım, tamam mı? Hadi. Yavaş, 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 sakin, sakin. Anneciğim. Ha? Esma Sultan. Şşt. Hani Ayşenaz nerede? Ayşenaz nerede? Hani Ayşenaz? Hani Ayşenaz? Orada mı? <laughs> Ayşenaz orada mıymış? Gidelim mi yanına? Hadi yanına gidelim. Talha kaydırağa gidiyor. Evet, hadi gel. Hadi kızım. Top buldun. Gel gel, gitme oraya, gel. Ha, abi geldi değil mi? Abi geldi. Hadi gel abinin yanına gidelim, gel. Gel. Abinin yanına gidelim mi kızım? Top buldun. Hadi koş abinin yanına gidelim, koş. O bizim değil ama. At kızım. Esma Sultan at. Attı. Bak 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 bak. Bak şimdi bak bak. Bak bak bak. Hoppa. Didi. Aa, oraya geldi. Gel gel gel. Düşersin, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Çekil, üstüne geliyor.
O topu istiyor. Topu istiyor. Kimin o top? Dur ben alayım, dur. Dur ben alayım, dur. Topu mu istiyorsun? Hadi dur topu alayım. Hoppa. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Topa mı gidiyorsun? Heh. At. Bir daha at. Bir daha at. Ama bak burada bak bebekler var bak. Gidiyorsun sen? At. At topu.